JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Ağır Abi STR Glaive serimizdeyiz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelik 73. günümüz ve şu an kanalımız 1700 aboneye geldi. Bu videoyu karşına çıktıysa bir beğen, bir de kanalıma abone olursa çok ama çok sevinirim kıymetli hocam diyorum ve videoya başlıyorum. Arkadaşlar en son bildiğiniz üzere biz STR Glaive serimizde burada kalmıştık. Burada bota salmıştık. Hatta şurada salmıştık. Atlarda vesaire görev yapıyorduk arkadaşlar. Bu görevlerin hepsini vereceğiz. Bakalım kaç x verecek. Tabii biz bu görevleri aldığımızda 23, 24, 24 level daha yeni olmuştuk ve şu an görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde 30 level olduk ve slotumuzu değişiyor olacağız arkadaşlar. Ekstra olarak bugün artık job set yapıyor olacağız ve direkt job setin alchemy kısmı ile ilgileneceğiz arkadaşlar. Amelilik kısmı ile ilgilenmeyeceğiz. Bakalım o kadar haftalardır uğraşıyoruz. Part part gelecek. Her bölümde birazcık birazcık deniyor olacağız. Bakalım arkadaşlar bizlere ne verecek? Nasıl job setler alabileceğiz? Sun Common set çıkarabilecek miyiz? Bunlar da önemli. Şimdi şu görevleri artık vereyim bakalım. Ne ettik, ne bittik, ne biçtik. Onlara göre bakalım arkadaşlar. Seri ağırdan gidiyor ve bölüm bölüm çekiyorum. Çok fazla hızlı gitmek istemiyorum. Zaten bir levelden sonra tıkanacak arkadaşlar. Bayağı. Oralarda gene ağır ağır gitmeye başlayacağız. Aynı zamanda arkadaşlar STR Glaive serim harici kanalımda Europe Partisi serisi ve bir de Intbow Partisi serisi var. Bunları da izlemenizi şiddetle ama şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Europe Party çok fena bir şekilde aldı. Intbow Party de çok fena bir şekilde aldı. İki parti de çok iyi gidiyor. Onun haricinde hem bu serimden sizlere bilgilendirici videolar atıyorum hem de arkadaşlarım diğer serilerimden atıyorum. Zaten sizler biliyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş görevlerimizi verelim. XP'miz 91, direktmen 32 olabilir miyiz acaba? 32 Sun Glaive'ini almaya gideceğiz çünkü olursak. Bakalım veriyoruz. Şöyle baktık. Oo güzel, 20 XP yakın, 20 XP yakın XP verdi arkadaşlar. Hemen bunu da verelim. Kill Demon. Of. Bu da 21 XP verdi. Şunu verelim. Ha, bunu almaymış. Biz bunu yapacakmışız. Tamam, bu Earth Ghost veriyor. Earth Ghost'ları geçebiliriz. Şunu hemen bunu yaptık ve token'ımızı aldık. Ben bu görevlerin hepsini alıyorum. Allah ne verdiyse yapacağımı yapıyorum arkadaşlar. Şunu yapmıştık. Bunları da aldık. Bunlar hep Soldier token verdi ve bize biraz da XP verdi bizlere. Gene bu da XP veriyor. 46 oldu. Evet, bu da almalı ve şöyle bakıyorum. Evet, bu da almalı. Bunlar neymiş? Onlara bakalım. Şunda başka alacağımız. Bir de şunlara bakalım. İşimize yarar mı? Hatta bugün Page 2 görevini yapmak için şu Earth bomba atan kardeşlerimiz yok mu? Onların oraya gidelim. Levelimiz şöyle güzel bir 32 olursak 32 arkadaşlarım ne yapacağız? Silahını almaya çalışacağız. Şu an bu token 32 sun silahını almaya yeter. Siz de hayatınızda Tiger Girl'ü gördüğünüzde eliniz ayağınız titrediyse arkadaşlarım, siz de kervandan kapıdan girerken tiflere yakalanıp mallarınız meze olduysa bu kanalı takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.
Doğang'ın güncel şekli de bu kıymetli arkadaşlarım. Şuradan hemencecik şu Earth bilmem ne görevini alalım. Hemen page'imizde o ara zıplatıyor olalım. Bir de bakalım bakalım bize karakolda ne görevler gelmiş, ne görevler bitmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Earth Ghost, Earth Ghost, Earth Ghost. Ha, bu konuşmaymış. Şunu boş ver. Biz konuşmaları çok fazla sevmiyoruz kardeşim. Bu da Magecha. Ha, bu bizim görevimiz. Ghost Bomb, Earth Ghost arkadaşlar. Genel olarak Earth Ghost'larda vermiş. Bu görevi yapalım. Hem burada görevimizi yaparız, hem de güzel güzel page'imizi açarız arkadaşlar. Daha sonra da Earth Ghost'lara gideriz. Oraya doğru salarız. Daha sonra da Job Alchemist'i deneriz. Şimdi şurada güzel bir slot var. Bunların görevinin güzel düştüğü. Burada oraya salmayı düşünüyorum. Hem de şöyle anılara giderek aga be şuna bak çıldırırsın. Burada güzel güzel kasarız arkadaşlar diye düşünüyorum. Ha, şurası çok güzel bir slot. Pozisyonumu aldım ve başlattım. Skill'lerime baktığım zaman bu gene güzel bir şekilde açılmış. Şunu zıplatalım. Bak zaten PhBot otomatik zıplattı. Bunu ekleyeceğiz. Şu an bunun düşüğünü basıyor. Bir bakalım. Hadi bakalım STR Glaive canını yediğim. Snow falan bunu açmayacağız tabii ki de. Fire'da el yakmamız açık. Evet, Magic gelmiş. Bunu da açtırabiliriz. Artık Light'ta bunun yükseği mi gelmiş? Yok, aynısını bastırıyoruz. Şunu bastıracağız artık. Convection açılmış. Fire'da da şunu verelim. Mag'imiz de yükselsin arkadaşlar. Mag vuranlar da bize öyle hemen hemen vuramasın. 28 SPM oldu. Görevler güzeldi. SP verdi bu arada. Burada ne yapacağız? Page 2'mizi tamamlamaya çalışacağız. Page 2'mizi tamamlarken oyunda ne var, ne gidiyor, ne bitiyor bunlar hakkında konuşacağız kıymetli dostlarım. Sizler videoları beğeniyorsanız lütfen yorum atmayı unutmayın. Aga be, şu olayın güzelliğine bakar mısın? Şu tatlışlığa bakar mısın? Silkroad bizim için bir mazi. Her yeni videoda bu mazileri yenilemiş oluyoruz. Çünkü biz bu maziyi aslında özledik. Öyle değil mi? Siz de bu maziyi aslında özlemiş oldunuz. Ara vermek veya bırakmak, yani ara vermek kolay, bırakmak zor arkadaşlar. Evet, bıraktığınız zaman tamamen bırakmanız lazım. Bu da birazcık zor olabiliyor. Ne kolay oluyor arkadaşlarım? Ara vermek. Bir insan ara veriyor olabilir. Bu arada videoda da bahsedelim. Sevgili Watsons, Silkroad Watsons arkadaşımız Mr. Watsons adında bir kanal açtı. Kanalı yorumlara sabitlerim arkadaşlar. Yeniden ara ara videolar atıyor. Son bir şarkı diye geçen video atmış. Serhat bizim arkadaşımız, kardeşimiz. O yüzden dolayı Serhat'ı da kanalını destekleme ve abone olmayı unutmayın kıymetli arkadaşlar. O da güzel videolar atıyor. İlk videosu zaten 20 bin mi ne izlenmişti. Daha sonra da şimdi yeniden video attı. Ara ara böyle tadında gidiyor işte. Ara verilir dediğim kısım biraz da bu. Serhat bu şekilde videolar atıyor. Ben bu şekilde videolar atıyorum. Onunla ortak noktamız şu: ikimizin de kanalı <laughs> 4500, 5000, benimki 5200, 5300, 12, 4500'de kapandı arkadaşlar. O daha önce bir kanal daha açmıştı. O da kapanmıştı. Onun bayağı bir kanal kapanma serüveni var. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani YouTube'da güzel içerik üreten arkadaşları da önermeye çalışıyoruz arkadaşlar size. Montaj yapan, emek veren arkadaşlar zaten videoları da izleniyor kıymetli dostlarım. Bir Silkroad videosu çekmek zannedildiğinden de zor. Montajı yapmak zannedildiğinden de zor arkadaşlar. Onu da size söylemek istiyorum. Gerçekten burada büyük bir emek var. Burada görev yaparken birazcık o konulara girmek istiyorum. Bir arkadaşımız geçen yorumlara yazmış. Hocam herhalde hanımdan boşandın, her gün video atıyorsun diye.
Ağzını hayra aç kardeşim. Yok öyle bir durum olmadı ama güzel bir ivme yakaladım kendi çapımda. Çok yorucu bir ivme bu arada. Zaten biraz yorgunum anlıyorsanız. O ivmede üstüne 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 hiç ara vermeden ve planlı şekilde videolar çektim. Bu sayede biz nereden baksan 30 günün 25 günü, 26 günü videoyu izleyebildik arkadaşlar. Bu hafta da onu sürdürmeyi amaçlıyorum ve planlıyorum. Güzel videolar gelecek inşallah size kıymetli dostlarım. Canlı yayınlar bir tık bizim video akışımızı bozabiliyor. Sebebi şu, canlı yayın olduğu gün video paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü etkileşimini kırıyor. Bir, ertesi gününkünün de etkileşimini kırıyor arkadaşlar. Yani canlı yayın yaptığım zamanki paylaştığım ertesi gün içerikler farklı içerik olmazsa, mesela yeni seri içeriğini o zaman başlatmıştım. O güzel gitti ama aynı seri olduğu an çakılıyor. Bir bakın anlarsınız. Çünkü canlı yayını yapıyoruz. Canlı yayın bittikten sonra o bir de render alıyor otomatikmen. Ta gece falan paylaşılıyor. Arada video zamanı kalmıyor. Yani bir gün bile geçmeden ben yeni video atmış oluyorum. Bu şekilde ilerlemiş oluyoruz. Şimdi buralara çok gelmesini istemiyorum. Şöyle hemen buradan çıkacağım. Buralarda çünkü çok fazla düşmüyor. Range'i tabii biz kabak gibi açtığımız için diğer tarafta bayağı bir hızlı hızlı kastı. Bu da 20 tane olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hem sohbet ederken biraz da bu şekilde kasmaya devam edelim. Hem de görevimizi yapalım istiyorum. 6 tane oldu. Biraz zor bir seri olacak bizim için. Gerçekten zor bir seri olacak. Şimdi bunun 32 sun silahını alacağız inşallah. 32 olduğu zaman aksesuarlarını da alacağız arkadaşlar. Bir yandan da dondurmam kaymak etkinliğinden SP School vesaire şimdi deneriz. Çıkarsa onları basıyoruz. Premium'unu basacağız. Premium için önümüzde bir engel kalmadı artık. Sizlerden ricam, yani bu ayın sonuna doğru 2000 abone olmak istiyorum arkadaşlar. 1700'e kadar geldik. Güzel gidiyoruz. Bu ay 1500'de başladık. Hatta 1450 ile başlamıştık arkadaşlar. Umarım 2000 oluruz. Kanalın başında dediğim gibi abone sayısını her videoda takip ediyoruz. Böyle daha zevkli oluyor. Sizlerin de hoşuna gidiyor. Geçen yorumlarda bir arkadaşımız yazmış. Hocam abone sayısını takip etmemişsin bu videoda diye. <laughs> Destekleriniz bizlere arkadaşlar bu yaz aylarında, bu eski oyunda en azından anlayan eden insanlardan küfürsüz güzel içerikler istiyorsanız kanalları tutmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bizim kitlemiz az. Şimdi eğri oturup düzgün konuşalım. Siz de bu sohbette birazcık yorumlarda bana böyle biraz destek olun ve konuşalım arkadaşlar. Yorumlarda cevaplarınızı yazın. Yani hepimiz şu an izleyenlerin hepsi hemen hemen kıymetli dostlarım 30 yaş ve üstüne doğru gelmiştir. Çoğu kişi 30 ve yaş ve üstüdür diye düşünüyorum artık. Hani artık 26'lar 25'ler bile çok nadirdir. Genelde 30 ve üzeri olduk artık. 29-30 diyeyim hadi. Böyle mi arkadaşlar? Siz de böyle misiniz? Bir de şöyle bir durum var. Harbiden akşam işten böyle eve geldiğiniz zaman, ki ben kanalı kurdum. Kurduğumdan beri de spora başladım. Evet. Zaten birazcık yüzümden de anlıyorsunuzdur belki. İlk videodan bu videoya bakın. İncelmeler mevcut. <laughs> Bir de düzenli spor yapıyorsanız, bak daha hani herhangi bir okul okul demiyorum. Ben aynı zamanda 3-4 okul okuduğum dönemlerde oldu kanalı inşa ederken. Diğer kanalı daha doğrusu kapanan kanalı.
Bu aralıkta arkadaşlar gelip oyun oynamak, bak hem oyun oynamak var hem de içerik üretmek var. Sizler için oyun oynamak bile bazen yorucu gelebiliyordur. Eminim geliyordur. Yani akşam eve gel, spor yap, bak bir de bir şey ekle, sonra bilgisayara otur, çay koy derken saat 9-10 oluyor zaten. Sen 1-2 saat bu oyunda eğlenmen lazım ki bu oyundan zevk alasın, eskisi gibi takılasın. Niye eskisi gibi zevk alasın diyorum. Bunu da gene yorumlara yazın. Çünkü senin zamanın yok. Çünkü sen artık büyüdün. Çünkü sen artık çocuk veya genç değilsin. Senin artık muhtemelen bir ailen var <laughs> ve bu aileni geçindirmek zorundasın. Senin artık zamandan daha önemli odaklanacağın, oyundan daha önemli odaklanacağın şeylerin var. Doğru mu? Doğruysa yazın arkadaşlar. İşte bundan dolayı bizim kitlemiz gitgide azalıyor ve izleyici sayısı olsun, oyuncu sayısı özellikle çok fena düşmeye başladı. Oyuncu sayısı da düşüyor, izleyici sayısı da düşüyor arkadaşlar. Ben de aynı sizin gibiyim. Yani hiçbir farkım yok. Dediğim gibi ben de ego yok. Ben de sizin gibi işten gelip sporuma gidip geldiğim zaman bir yandan iki partinin karakterin çarlarını yapmaya çalışıyorum. Bir yandan solo serisi yetiştiriyorum. Bir yandan job set yapıyorum. Bir yandan onların silahlarını falan basıyorum. Bir yandan video yapıyorum. <laughs> Bir yandan canlı yayın planlıyorum arkadaşlar. İnanılmaz zor oluyor. Yani inanılmaz zor gerçekten. Hani şunu söyleyebilirim. Bazı arkadaşlar diyor hocam oyunda fazla aktif olamıyorsun ki ben Rus Sgro'da, özellikle Rus Sgro için konuşuyorum. Hani en aktif olduğum oyunlardan biri oldu. Yani güzel. Diğer mesela Isu Arges'te bile bazı dönemde hiç aktif olamadım ama Rustro'da her akşam giriyorum, karakter yapıyorum. Çünkü niye? Eski sistem abi. 9 degree stone sistemi var. Yani value yok, lamba yok, şarj yok. Aynı eski oyun gibi. Play to win ya. Adamlar zaten sana eventten her şeyini veriyor. Videolarda görüyorsunuz. Bir an güzel sardığı için de böyle zamanla geçecek şeyler yapabiliyorum. O yüzden dolayı arkadaşlar kimsenin zamanı kalmıyor. Zaman olmayan bir yerde videoların çıkması bence kıymetli. Bilmiyorum siz nasıl değerlendiriyorsunuz. Bu yüzden dolayı da hem sizin hem bizim için bu serilerin güzel olduğunu düşünüyorum. Her yeni seride farklı bir boyut, farklı bir şey çıkıyor. Bir arkadaşımız demiş ki hocam bu dresten daha farklı dress istiyoruz. Şunları da bastırayım, dresimizi de görelim. Evet, skill'leri de ekledim o ara. Şunu da kapatalım. Week'ini bastım bunun da. Evet, artık böyle yanında şeyi de basacak. Dress'i değiştirir misin falan diye. Hocam dress şöyle söyleyeyim. Birazcık silk dress pahalı. Magic Pop'tan denersek biraz ucuza geliyor. Onun da yani kafalıkla üstlük çıkıyor. Aksesuarı yok. Aksesuar için Rus Silk Road'da şöyle bir şey var. Takımı komple satıyorlar ve bir 900 silk. 900 silk de arkadaşlar 12 euro falan. Evet, şu dress takım 12 euro arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şu bebek 12 euro. Yani ve STR olduğu için bak mesela ignore bu bir de. Ignore olduğu için attack rate basılı ve STR 1 basmışlar. Tam böyle STR'ye uygun bir dress olmuş oldu. O yüzden dolayı değiştirmiyorum şu an. Onu da buradan söylemiş olayım. Ve takım halinde satıyorlar. Mesela Pop'tan dress denediğin zaman aksesuarını bir şekilde bulacaksın oyundan. Yani böyle set sattıkları için aman onun aksesuarını şunu alayım mantığı burada yok kıymetli arkadaşlar. Böyle bir mevzu, böyle bir durum var şu an için. Kıymetli arkadaşlarım, bu burada görevini yapmaya devam ederken biz artık job set basmaya başlayalım. Hem burada daha fazla videomuz Sıkıcı olmasın, zevkli geçsin. Hem de o bakalım job setimiz ne olacak, ne bitecek. Şimdi Bromir'e geçtim. Allah'tan bunda da pire basıl da bak bu şekilde böyle daha akıcı olmuş oluyor bizim için. Kıymetli arkadaşlarım, bildiğiniz üzere bir yolculuğa başlamıştık ve bir kasa Blue ve Black Stone'u ben bu şekilde kırdırdım. Kırdırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi bunlar çıktı arkadaşlar. Medium'ları yani high'ları da ayırdım çünkü 100 cap geldiğinde bunları da kullanırım diye ayırmış oldum arkadaşlarım. Highest'ları da ayırdım ve bana high yani 80'in itemini basacağım stone'ler bu kadar çıktı arkadaşlar. Bu arada benim bir depo daha Black Stone'um oldu. Blue Stone toplatamıyorum çünkü Blue Stone yaptığım karakter boyu dönüyor. Anlık boyu dönerken kervanla yakalanırsa problem olmasın diye onunla Blue toplatmıyorum arkadaşlar. Glaive ile Glaive Hunter yaparız. Onunla Blue toplarız gerekirse diye düşünüyorum. Çünkü ekstra char olması daha güzel oluyor. Şimdi bunlara huzurlarınızda alıyorum arkadaşlar. Niye huzurlarınızda alıyorum? Artık başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. İnşallah emeğimin karşılığını alırım. Bu kadar alacağım üstüme ve Guild depoma geliyorum. Şöyle bunu da bastım. Guild depomdan da arkadaşlar gene bunların otomatiğini kanalda bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi de stone'lar var. Niye? Biz job set yapacağız. Yeni job sisteminde bu şekilde gidiyor. Bunlar normalde 20'lik, 50'lik, 80'lik, 100'lük ve 120'lik olarak ayrılıyor. Aynı taşlar gibi arkadaşlar. Ama bunların da ben 50'lik, 80'liklerini depolattım. Gerisini sattırdım. Bunun otomatiğinin videosu var. Bak job ticket'ı geliyor, kırıyor. Geri kalanını yere atıyor. Bunu kasaya koyuyor. Ondan sonra kervanını otomatik çekiyor. Sonra slotuna gidiyor. Bak bu benim komple otomatik. Şu benim otomatik arkadaşlar. Komple otomatik ama başkalarda kervan da çekiyor, geliyor, yapıyor. O yüzden dolayı güzel gidiyor. Şimdi yavaş yavaş denemeye başlayalım. Mesela lower body alalım bir tane. Bundan deneyelim. Silah var. Biz ilk başta setimizi tamamlamaya başlayalım. Mesela kafalık arkadaşlar. Kafalık alalım. Ondan sonra ayakkabı, bak birazcık üstünden de yazıyor, altında da yazıyor. Kolluk alalım arkadaşlarım. Aksesuarlar şöyle dursun. Bunlar aksesuar. Silah bu. Silah da böyle dursun. Upper body üstlük alalım. Shoulder alalım arkadaşlarım. Bu gene upper body çıktı. Deneyeceğiz karışık. Bakalım ne çıkacak ne bitecek. Kafalık gene shoulder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Şimdi bir tur bunları deneyelim. Zaten bayağı bir yiyecek gibi denk geliyor. Hemen Jangan'a doğru geçiyorum. Evet, siz de 30 yaş ve üzerindeyseniz, siz de çayınızı aldıysanız o zaman arkanıza yaslanın ve JokeGame'le set yapma yolculuğuna başlayın kıymetli arkadaşlarım. Jangan'a gidiyorum. Ne demiştik? STR Glaive serimiz hem job set yapacağız hem de bir yandan da STR Glaive'imizi kasacağız demiştik. O orada görevini yapana kadar biz de bu şekilde güzel güzel gidelim arkadaşlar. Şimdi inşallah güzel bir şeyler çıkar. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Fazlalıkları pet'e atacağım. İnşallah Sun Kamun çıkar. Birazdan mantığını anlatacağım size. Sun Kamun ne, bir şey ne, o ne, bu ne. Direktmen arkadaşlarım buradan görmüş olduğunuz gibi hemen craft sistemine bastık. Şimdi biz ne yapacağız mesela? Lower body. Biz neyiz? Thief'iz değil mi? Yani Thief char'la yaptığımız için Thief çıkıyor. Hunter'da yaparsan Hunter çıkar. Bu kırdırma işlemi ticket. Thief Armor'a geldik. Bu neydi kardeşim? Bak ne yazıyor? Willpower yazıyor. Tamam. Bir buradan çıkarırsın. İki aşağısında da diyor ki medium quality lower body. Bak bu upper body. Hemen geldi lower body. Medium quality diyor değil mi? Bak bu highest, low lowest, hani dedim ya 80'lik işte 20'lik, 50'lik, 100'lük ve 120'lik diye. Bu şekilde de aynı şekilde itemlerin türleri var. Biz 80'liğini basacağız. Medium gördün mü bak, medium quality. Hemen bunu aldım. Bunu buraya koyduğum zaman bana diyor ki sen medium'dan 5 tane shining'in olması lazım. Allah, bizim shining'imiz bayağı var. Bir tanesini yapman için diyor. Craft diyorum. Bakalım ne gelecek. Pide var, dress var. Gel kardeşim. Oo, Sun fiziksel geldi arkadaşlar. Pantolon. Benim için önemli olan bak. Mesela bu Precious Sun demek. Sonunda fiziksel common gelmesi lazım arkadaşlar. Ben common diziyorum. Sun common. Benim için önemli olan Sun common dizmek. Şu an fizikseli geldi. Bunun bir de magical'ı var. Common'la hem fiziksel hem magical demek. Yani PY def geldi gördünüz mü? 7.6. Magical'da da sadece mag def oluyor. Ama Common'da hem PY hem mag oluyor. Yani benim için en güçlü şey Common ve Precious olan oluyor. Bu da kendi içine 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Mesela bir daha craftlayalım. Craft al dedim. Bakalım Magic geldi bak. Ha, Beat sos geldi bak hocam. Evet, Beat geldi mesela. Bize Precious lazım arkadaşlar. Hani bunlar birazcık şey bizim için. Şöyle bir daha craft diyelim. Evet, Shining'im azaldı. Görmüş olduğunuz gibi çok az çıktı. Craft al diyorum. Bakalım şansa ne gelecek. Hadi be, güzel bir şeyler çıkarttık. Gene Magic Stone geldi. Beat geldi Magic. Yani bunlar bot karakterlerine gider arkadaşlar. Fiziksel geldi. Aha bak Beat mesela Common geldi. Bize Common lazım. Fiziksel geldi. Hadi be. Valla parça parça deneyeceğiz artık şansımıza ne gelirse arkadaşlar. Şöyle fiziksel geldi yine. 80'liğin üstlükleri arkadaşlar bunlar. Güzel güzel. Valla bayağı harcadı. Evet, Beat Common geldi yine. İki tane Beat Common var. Yani şu Beat Common'larını ayırdım. Şöyle yapalım. Magic Stone var bak. Mesela bu PYDF 6.5. Bu Moon olan arkadaşlar. Bu sos olan. Sos Common geldi. Bir arkadaşımız bana da lazım hocam demişti. Vallahi arkadaşlar bayağı şu an düşüyor. Kasaya atacağım. Kasadan işte denk geldikçe veririm. Mesela Magic'ler şunlar mesela bak. Bu fiziksel Sun fiziksel. Yani isteyen varsa verebiliriz. Bunlar da Moon Magic. Hani bunlar bot karakterlerine takılır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir yandan da bot karakterlerine biz ne yapmış oluyoruz? Parça yapmış oluyoruz bu şekilde. Direktmen takmalık güzel bir şekilde olacak inşallah. Evet, pantolon denemeye devam edelim. Bakalım yani bir kasa blue ve black'ten bu kadar ve kasadaki kadar medium'um var. Bakalım şansımıza ne verecek arkadaşlar. Yani güzel şeyler çıkarsa hoş olur. Bu craft sisteminde aslında ben bunu parçalamanın da otomatiğini yaparım bak istersen. Şu an aklıma geldi. Neyse dur bakalım. Craft yapalım. Lower body'den devam edelim. Bir güzel bir Sun Common pantolon çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Craft al dedim. Hadi bakalım JokeGame. Evet, Magic geldi yine. Moon geldi. Sos geldi. Yani Moon Common bile şu an artık gözüme güzel gelmeye başlayacak <laughs> yani. Bayağı bir hardcore olmaya başladı. Evet bak Moon Common geldi arkadaşlar bir tane. Bu bitsin, daha bunu denemeyelim. Moon Common zaten yüzde gelebilir. Moon Common en azından takarız. Başka bir şey deneriz. Bak Sun Magic geldi yine. Ah be, bitti. Tamam. Yani daha var ama bu bitti. Şimdi üstlükten ben bir tane Moon Common elde ettim. Üstlükten Moon Common'u elde ettiğim için şu sosları NPC satacağım. Yoksa bu bizim Çok yerimizi kaplayacak arkadaşlar. Daha çok çıkartırız yani buradan. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane Moon Common'um var. Moon Common güzel oldu. Şöyle koyalım. En azından Moon ve Common olmuş oldu arkadaşlar. Şunları NPC'ye satacağım geri. Çok yer kaplayacak çünkü. Bot çarlarına zaten bol bol yaparım. Bunlar sos zaten. Hani Magic Stone'ları... Ha bu pardon Moon bunlar. Şu Moon'u alayım. Sosları komple satıyorum ya. Bot karakterlerine de Moon dizeriz gerekirse. Çünkü yerim çok fazla kalmayacak. Şunları sat kardeşim. Evet, Moon fiziksel veya şey diyeceğiz. Bak bu da Sun çıktı. Bunun da dursun. Evet, bu da sosları koy. Moon'lar bayağı tutuyor zaten. Şuradan da gene arkadaşlarım koyalım. Bir tane Moon Common'um oldu. Bu güzel oldu. Moon Common'u şöyle JokeGame'e yapacağımız için ayıralım. JokeGame TR 3P açsaydık bu serüven daha böyle hızlı hızlı kolay kolay güzel güzel olacaktı. Şimdi arkadaşlar biz bir tek kafalık deneyelim. Bakalım kafalıktan şansımız ne olacak? Hadi bakalım craftlama işlemine bakalım. Kafalıkta ne? Heat arkadaşlar. Yani hat diye geçecek burada da. Medium hat'a bastık arkadaşlar. Bakalım craft al diyorum. Bakalım bize kafalıktan şansımıza ne gelecek. Evet, gene Moon fiziksel geldi. Moon Common geldi. Oo, çok güzel geldi arkadaşlar. Evet, bir tane Moon Common'u hemen aldık bile. Sos Common geldi. Tamam, ilk aşama birer tane Moon çıkartmaya çalışalım. Durdurdum bunu da. İlk aşama birer tane Moon Common çıkartana kadar devam ettirelim ilk aşama için. Kafalığımın da Moon Common'unu şu an çıkarmış oldum. Çok güzel oldu bak bu da. En kötü ihtimalle Moon Common, Sun Common karışık set dizeriz. Ama hedefim Sun Common. Magic Stone fiziksel. Genelde Magic vuruyor. Bunları da sat abi. Bunların hepsini satacağım ben. Şunları da sat. Hemen gidiyorum. Kafalık güzel geldi. Şunu da şuraya koyuyorum. Şimdi ilk parça parça deneyelim bir. Moon setimizi garantileyelim. Şunu da koymuş olduk. Şunu da koyduk. Şimdi iki tane common'um oldu. Şimdi ayakkabı deneyelim arkadaşlar. Var ya böyle bir turda şöyle komple setin Moon Common'unu çıkartırsam güzel ki böyle şanslı gidersek çıkacakmış gibi de duruyor gibi, bilemedim. Bakalım inşallah. Şu ağzımızı açmayalım. Daha aksesuar kısmı da var. Sanki güzel olacak gibi arkadaşlar. Yine bu sefer ne diyeceğiz? Shoes diyeceğiz. Niye? Çünkü ayakkabı. Bakın burada yazıyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Medium. Bak burada agility diye yazıyor arkadaşım. Hemen açtık. Şunu bastık. Ondan sonra bunu da gene craft'ala başladık. Hadi bakalım. Of, sos common verdi ilkini be. Ayakkabı hadi bakalım. Of, Moon Common gene geldi arkadaşlar. Moon Common geldi. Vay be, bayağı bir Moon Common çıkarmaya başladık. Çıldırırsın bak. Vallahi çok güzel oldu. Bir tane daha Moon Common geldi hemen. Acaba bu videoda komple çıkartabilecek miyiz? Şunları da at. Magistone var mı? Yok. Şu Magistone tamam. Sos bile giydirmeyeceğim. En düşük hani fiziksel bir falan giydiririm arkadaşlar. Çünkü ben bayağı deneyeceğim yani. Bayağı çıkar diye düşünüyorum. Özellikle Intbow Party'nin tifleri 80 level. İlk onlara giydiririz. Şimdi bu şekilde bir tane Moon Common'um olmuş oldu. Ayakkabılıktan da bir Moon düşürdüm. Şu üstümdeki yeşili de atayım. Tekte düştü hatta ya. Şunu da şuraya atarım. Bunları da diğer bot karakterlerine takacağız. Bot karakterlerim bile güçlenecek. Canını yediklerim. Buraya geldim. Bura bize uğurlu geldi farkındaysanız arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Kolluk. Şimdi medium kolluğa geleceğiz. Yani Gloves diye geçecek. Medium kolluk bak. Gemstone Giant of Giant diyor değil mi? Gördün mü bak. Burada ne? Gemstone of Giant. Buradan da bulabilirsiniz demiştim arkadaşlar size yaparken. Şurada hemen Gloves.
Medium'a geldik. Yaptık. Çaktım. Bunu da yapıştırıyorum. Craft al diyeceğim. Hadi bakalım ne vereceksin. Yapıştır bakalım JokeGame. Ne verdi? Of, Sun fiziksel verdi. Beat verdi. Gene beat. Oo arkadaşlar Sun Common geldi. Kolluk Sun Common geldi arkadaşlar. İşte olay bu. Çok güzel çıktım be. Kolluğum Sun Common oldu kıymetli dostlarım. Efsane değil mi? Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İşte istediğim şey bu. 80 full bundan yapmak arkadaşlar. Defans oranlarını görüyorsunuz. Bunlara bir de blue basılıyor ve artı basılıyor. Aslında blue'su için STR int 33 etkiliyor. Ama defanslı olmasın mı diyorum. Kolluk da çok güzel geldi. Vallahi 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. Gerçekten 10 numara 5 yıldız oldu. Hemen şunları sat tekrardan. Şimdi üstlük ve altlık deneyeceğiz. Ondan sonra da bakalım karakterimiz o ara ne toplamış. Şu da Sun fiziksel. Ya ben Magic dizmek istiyorum genelde ya. Sun da sat gitsin. Bol bol olacak zaten. Ya da al. Fark etmez. Kolluk şimdi hepsinden tane tane deniyoruz. Al abi dursun. Bot karakterine fiziksel Magic fark etmez. Basar geçeriz yani. Ne denk geliyorsa onu takacağız. 16 tane karakter var. Depolama sorunu da yaşıyorum arkadaşlar bir yandan. Anlık takmam lazım bunları, o yüzden dolayı. Anlık takarız artık baştan başlayarak. Şimdi bir tane daha deniyoruz arkadaşlar. Burada geldik. İlk başta bir Moon Common seti garantileyim dedim. Bir rateleri bilmediğim için. Bir hepsini Moon Common yapayım dedim. Bu neymiş? Bu da arkadaşlar Upper Body. Upper Body'ye gel burada. Evet. Şurada geldik. Medium'a bastık. Bunu da koyduk. Craft yapacağız bakalım. Bu da tekli acaba bize verir mi Sun Common'ı? Of, Sun fiziksel verdi. Evet, Magic fiziksel verdi. Sos fiziksel verdi. Gene Sos fiziksel. Moon Magic verdi arkadaşlar. Sun Magic geldi. Evet, Sos Magic geldi. Evet, Moon Common geldi arkadaşlar. Bir tane Moon Common çıktı. Güzel oldu bak bu da. Bir Moon Common'um daha geldi. Son parçam ne kaldı arkadaşlar? Omuzluk deneyeceğiz. Moon Common gelmesi çok güzel oldu. Setim şu an Moon Sun oldu bile. <laughs> Çok iyi be. Aga be. Bayağı uğraştım ama arkadaşlar bunlar. Yani o şu stoneleri yapmak çok zor arkadaşlar. Yani bir depodan Black ve Blue'dan nereden baksan 2 haftalık falan emek şurası. Şimdi bunları satalım. Biz en kötü Magistone'la Sun koyacağız demiştik. Magic, Magic, Bit. Tamam. Şöyle karışık olsun. Ne olmuş oldu? Biz şu an altlık basmış, chest üstlük basmış olduk. Bunları da gene bir karakterler hemen seriden vermemiz lazım ki kasamız tıkanmasın. Şimdi bunu da bastık. Geriye ne kaldı? Bu. Hadi bakalım gidelim. Omuzluğumuzda basalım. Sonra klavyemize bakalım ne durumdayız arkadaşlar. Ondan sonra devam ediyor olalım. Şöyle geldik. Şu şekilde hop buraya da alchemimizi yapıyoruz. Craft kısmına geldik. Shoulder'a geleceğiz arkadaşlar. Mesela Gemstone of Fate diyor. Gördün mü? Bak genelde dress diye geçer shoulder'da. Medium. Hemen bunun üzerine geldim. Aynısı yazıyor. Bastım, bastım, bastım. Hem öğretici hem de yeni sistemdeki job set nasıl yapılıyor onu gösteriyorum. Yapıştırdım arkadaşlarım. Evet, ne geldi?
Oo, Moon Common'ı direkt attı. Beyler, Moon Common attı. Bu denesin artık. Bakalım Sun Common gelecek mi? İlkinde Moon Common'ı aldık. Şu an setim full Moon Sun olmuş oldu. Bakalım biraz daha denesin. Biraz da silah deneriz. Sonuna kadar gitsin bu. Bir şey atacak mı? Sun Magic attı. Sos Magic attı. Moon fiziksel attı. Şanslıyız bugün. Vallahi şanslıyız. Abi bir turla full Moon Common set yapmış oldum arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu. Bu arada birazcık şanslıyım. Allah bozmasın. Şimdi arkadaşlarım bu seride <laughs> ilk bölümde Moon Common ve Sun set yapmış olduk. Şunun harici hepsi Moon Common set oldu. Bir tane Sun'um var. Şimdi aksesuar da Moon Common yaparız. Bir dahaki videoda aksesuar deneriz. Sonra artık tek tek gene Sun Common deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları bozarak Sun Common denemeye başlayacağız. Çünkü amacımız Sun'du. Bunları da bot karakterine falan takarız çıktıkça. Çünkü bol bol medium'um var. Ne yapacağım ben bu medium stone, değil mi? O şekilde gidiyor. Klavyemize baktığımız zaman görevi tamamlanmış. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Page 2 görevini veriyoruz. Ve hızlıca buna güzel bir slot buluyoruz. Oraya salıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Şöyle Doğan'a geldim. Şunun yürüyüşüne bak ya. Canını yerim be. Vallahi canını yerim. Şöyle yaptık. Şunu da şöyle verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Page 2 görevlerimiz de açıldı. Şöyle hemen iki dondurma bozduralım. Remove çıkarsa hemen basalım gidelim. Şu şekilde de X ticket'ımızın birini gene basalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Dondurmam kaymak dedik. Hop bastık. Ne verdi? Of. X scroll'u verdi. Int verdi. STR verdi. Süper scroll. Atak rate verdi. Para rate de basalım. Güzel oldu bizim için. Şu 3 tane SP scroll verse bunun hiçbir tadı tuzu hiçbir şey kalmayacak. Arkadaşlar şimdi burada karakol görevlerini yapa yapa gene ben gideceğim. Bunları Earth Ghost görevleri almıştık farkındaysanız. Bu Earth Ghost görevleri için hemen şuraya salacağım. Şuradan da bakabilirsiniz. Hemen yukarılara doğru salacağım. Burada bunlar görevini yapsın. Artık bir sonraki videoda bunları ben görevini yapmış farklı görevler veya farklı slotlarda muhtemelen olurum. Çünkü birazcık vites arttıralım. Yavaş yavaş hızlı hızlı gidelim istiyorum. Biraz daha Ice Cream kassın ki bu karakterde SP scroll'undan yararlansın. Dediğim gibi çok SP sıkıntısı çekmemek için bir günde bunu Bandit'te veya başka bir yerde görev slotuna bırakıp Ice Cream'de kastırabilirim. Çünkü bu serinin sıkıntısız gitmesini istiyorum arkadaşlar. Glaive serisi zaten zor. Bir de SP'den gol yemeyelim istiyorum. Bu yüzden dolayı şöyle hemencecik buraya salayım kıymetli arkadaşlarım. Şöyle of, şunları hatırlıyor musunuz? Aga be, şu slot da güzeldir ama bizim görevimiz burada. O yüzden dolayı şuraya doğru gidelim. Şu anılardan giderken çayımı yudumluyorum ve Eight Ghost slotlarına girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle geldik. Burada alanı açacağız. Aa, burada bir kardeşimiz kasıyor herhalde. Bir pet gördüm. Evet, ileride bir şeye gidiyormuş. Doğan'a doğru gidiyor. Şuraya doğru atalım arkadaşlar. Şurası geniş alan. Takılmadan etmeden şuralarda kassın. Make Earth'lar falan da var. Ha, şöyle komple burada dolansın diyorum. Biraz fazla dolanacak gibi ama şöyle bakalım. Biraz daha boşluk olan arazi. Ha, buraya attım. Karışık arkadaşlarım. Botumu 70'e başlattım. Kıymetli dostlarım, bunlar burada görevlerini yaparken biz de ne yapacağız? Sizler videoları izliyor olacaksınız. LTP partimizde fişek gibi izliyor. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz kıymetli arkadaşlar. Uzun videolar oluyor. Hem Job serisi hem STR Glaive serisi. Umarım tadında olmuştur sizler için de. Umarım sizler için de güzel olmuştur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bay bay.